10. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde karakterler üzerinde çalışacağız. Karakterler, bilgisayardan seçebileceğimiz karakterler, sürpriz karakterler ve kendi çizim karakterlerimiz olarak 3 ayrı gruba ayrılmış Scratch programında. Bilgisayarda yüklü olan karakterleri görmek için yeni karakter yazan bölümün ortasındaki yıldız işaretine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan klasörlerden ihtiyacımıza uygun olan karakteri seçiyoruz. People, insan klasörünü tıklıyorum. Rastgele herhangi bir karakter seçiyorum. Bu mevcut olan bilgisayarımızda Scratch programının getirmiş olduğu bir karakter. Sürpriz karakter, her tıkladığımda programın içerisinde yer alan sürpriz bir karakteri sahnemizin içerisine alacaktır. Dilersek eğer kendimiz de bir karakter çizebiliriz. Bunu yapmak için yeni karakter çizin menüsüne tıklıyoruz. Ardından fırça aracımızı da kullanarak istediğimiz bir karakteri kendimiz yapabiliyoruz. Yapmış olduğumuz bu karakteri tamam diyerek sahnenin içerisine alabiliyoruz. Dilersek eğer küçültüp yine dilersek eğer karakterimizi büyütebiliriz. Veya karakterimizi ekrandan silip yerine diğer karakterleri şekildeki gibi çoğaltabiliriz. İyi çalışmalar.